Merhabalar, ben uzman diyetisyen Bahattin Arslan. Bugünkü konumuz son iki yıldır bütün dünyayı etkileyen Covid pandemisi ve bu pandemi sırasında öncesinde ve sonrasında nasıl besleneceğimiz. Öncesinde, pandemi öncesi e, virüse yakalanmamak için en önemli kriterimiz bağışıklık sistemimizi güçlü tutmak. Zaten sağlık çalışanlarının da söylediği yegane şey şu: maske, mesafe, hijyen. Biz dördüncü olarak sağlıklı beslenmeyi koyuyoruz. Sağlıklı beslenmede yeterli ve dengeli beslenmek, düzenli protein, karbonhidrat, vitamin ve mineralleri almak, bağışıklık sistemimizi güçlendirdiği bilinen antioksidan, A, C, E vitaminlerini düzenli olarak besinlerle almak. Bu besinler genelde koyu yeşil yapraklı besinler, koyu kırmızı besinler, kırmızıdan mora doğru giden besinler, e, tam tahıllı ürünler, beta-glukan içeren yulaf, tam tahıllı taneler, reishi mantarı, mintaki mantarı gibi gıdalar, e, yeterli su tüketimi günlük yaklaşık olarak kilogram başına otuz mililitre kadar ve bunlar arasında en önemli olan şey ise yeterli protein alınması. Yani hayvansal proteinleri düzenli tüketmek bağışıklık sistemimizi koruyor. Bu da bizi bakteri ve virüslere karşı koruyor. Peki buna rağmen biz bu virüsü kaptıysak ne yapacağız? Evdeyiz, karantinadayız. O gibi koşullarda ilk yapacağımız şey, vücudumuzun ateşi yükselir viral problemlerde. O yüzden bol miktarda vücudumuzu soğutabilmek açısından su tüketmek. Günlük iki iki buçuk litre suyumuzu tüketelim. Daha çok sıvı gıdalar tüketelim. Sıvı eksikliğimizi kapatabilmek için. İçerisinde soğan, zerdeçal, sarımsak, zencefil içeren çorbalar hazırlayalım. Yemeklerimizi yine bu gıdaları, bu baharatları içerisine katarak hazırlamamız lazım. Artı probiyotiklere önem verelim burada. Süt, probiyotik süt, probiyotik yoğurt, kefir ve ev yapımı e, turşu bizim bağırsak floramızı güçlendirip bakteri ve virüslere karşı savunma sistemimizi güçlendirecek yegane sağlıklı küçük mikroorganizmaları içerir. Bunları düzenli tüketmek ve düzenli uyku, düzenli bir şekilde gün içerisinde biraz önce bahsettiğim gibi dengeli beslenmek.